Süper Lig'in ilk yarısında rakip ceza sahasında en fazla topla buluşan takımlar şöyle sıralandı: toplam, Fenerbahçe 378, Beşiktaş 366, Trabzonspor 318, Samsunspor 315, Alanyaspor 299, Başakşehir 298. Bu alandaki rakamlar, ilk iki sıra itibarıyla Süper Lig'deki puan durumuyla da doğru orantılıydı. Fenerbahçe ve Trabzonspor etkili. Fenerbahçe, 378, Galatasaray'dan, 441, daha az sayıda rakip ceza sahasında topla buluşmasına rağmen sarı kırmızılılarla aynı sayıda gol attı. Ezeli rakipler, ilk 17 haftada rakip fileleri 39'ar kez havalandırdı. Trabzonspor'un, 318, 33 golü de son derece değerli bir istatistikti. Beşiktaş ve BITIRICILİK sorunu. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, sezonun ilk yarısında defalarca bitiricilik sorunundan bahsetmişti. Siyah beyazlılar, 366 kez rakip ceza sahasında topla buluştu. Kartal'ın 17 haftada bulduğu gol sayısı ise 30. Yani Sergen Yalçın'ın bu konudaki şikayetlerinin arkasında yatan bir gerçek var.